yedi Haziran Türk İşaret Dili Bayramı'ydı. O gün yapacaktık. O gün Kurban Bayramı'na denk gelmişti. Birlikteliğimiz bugüne kaldı ama bugün de anlamlı bir gün. Babalar Günü. Babalar Günü'nü kutluyorum herkesin ve bugün birlikte bir film izleyeceğiz ama filmden öte birlikte gözükmek, güçlü gözükmek adına burada birlikteyiz. Dolayısıyla içinizdeki sessizliği duyurmak için buradayız. Dolayısıyla bizler sizin sesinizi duyuyoruz. Sesinizin daha güç çıkması için de, daha güçlenmemiz için de elimizden geleni Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak yapacağız ve yanınızda bulunmaya devam edeceğiz.
Burada da İşte Babam filminin yazanı, yöneteni ve oynayanı sağır ve dilsiz olan, ya çok anlamlı bir günde bugün bir aradayız. Ben çok özel böyle resmi şey girmeden duygularımı paylaşayım sizle.